İnsanların çoğu inanmayacaksa şeytan galip gelmiş olmuyor mu?
Eğer galibiyeti, zaferi, başarıyı çoğunluğa, sayıya yani kemiyete bağlarsak bu söz evet doğru, şeytan o zaman galip gelmiş olur ki haşa böyle değil. Ama galibiyeti dünyevi başarıya değil, sayılara değil, çoğunluğa değil, ekserun nas, insanların çoğunluğa değil, kaliteye, iyilere yani kemiyete değil de keyfiyete bağlarsak şeytan hiçbir zaman galip gelmez. Galip olmadı bugüne kadar, olmayacak da, sonuna kadar da olmayacak. Temel ilke nedir burada? Kemiyetin keyfiyete nispeten ehemmiyeti yoktur. Asıl ekseriyet keyfiyete bakar. Bu keyfiyet o kadar önemli bir şeydir ki emin olun kemiyetin hiçbir anlamı, yani sayının hiçbir anlamı yoktur. Çoğunluğun, kitlelerin hiçbir anlamı yoktur. Bunu Kur'an'dan onlarca ayetin üzerinden anlıyoruz biliyorsunuz ama özellikle Bedir'in arkasından indirilen ayetler olan Enfal suresinde, özellikle de o surenin altmış beşinci ayetinde Rabbimiz nasıl bir şekilde nazarlarımıza veriyordu? Eğer sizden sabreden yirmi kişi olursa iki kişinin iki, iki yüz kişinin üstesinden gelir. Eğer sizden yüz kişi olursa o müşriklerden binini alt eder. Yani iyiler az olur ama iyi olurlarsa, yani gerçekten iyi olurlarsa, kaliteli olurlarsa hiçbir zaman bir iyi bir kötüye mukabil değildir. Bir iyi bazen ondur, bazen yüzdür, bazen bindir, valla bazen tek başına bir ümmettir. Onun için bir iyi bir iyinin yanına geldiğinde iki iyi etmiyor. on bir ediyor biliyorsunuz. Üç iyi olunca yüz on bir oluyor. Dört iyi olunca bin yüz on bir oluyor. Bu öylece uzar gider. İyilerin böyle bir potansiyeli vardır. Bunu hiçbir zaman göz ardı etmememiz gerekiyor ve şeytanın yandaşlarının çok olması, kötülüğün çok olması, kitlelerin, ekserun nas dediğimiz insanların çoğunluğunun bir yerde olması asla onların mutlak manada kazandığı anlamına, mutlak manada başarıyı elde ettikleri anlamına gelmiyor. Mesela biz Kur'an'dan çok önemli bilgiler okuyoruz mesela. İnsanların çoğunun müşrik olduğunu Rum suresi kırk ikinci ayette, çoğunun inanmayacağını, iman etmediğini Bakara yüzde, Hud on yedide, Rad birde, çoğunun inkarcı olduğunu İsra seksen dokuzda, çoğunun gafil olduğunu Yunus doksan ikide, çoğunun şükretmez olduğunu Bakara iki yüz kırk üçte, Yunus altmışta, Yusuf otuz sekizde, çoğunun zanna uyduğunu Yunus otuz altıda, çoğunun nankör olduğunu Furkan ellide, çoğunun yalan söylediğini Şuara iki yüz yirmi üçte, çoğunun Allah'a ortaklar koştuğunu Yusuf yüz altıda, çoğu haktan hoşlanmadığını Zuhruf yetmiş sekizde, çoğu dünyadan yüz çevirdiğini Fussilet dörtte. Ama bunlar, buna rağmen mesela bu bunca çoğu çoğu söylemesine rağmen yine de hakkın üstün olduğunu, hakka taraftar olanların asla onlarla bir tutulmayacağını, imanın her zaman için büyük bir potansiyel taşıdığını, iyiliğin, hayrın imanda olduğunu ve üstünlüğün sadece ve sadece hakkın yanında ve hakka taraftar olanların elde edebileceği hakikatini bize söyler. Onun için şeytanın taraftarlarının çok olması ve şeytanın özellikle insanları kandırma noktasında bir şeyler yapması, soruda da söylendiği gibi işte çoğu inanmayacaksa şeytanın galip geleceği gibi bir durum söz konusu değil. Buradaki sayıyla kalite noktasındaki şeyi çok iyi anlamak durumundayız ki meseleyi iyice anlamış olalım. Şimdi Hazreti Ali'nin rivayet ettiği bir hadis var. Özellikle Suyuti'nin Cami-ü Sagir'inde geçen rivayette Aleyhissalatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki hak ve hakikatin arkasında olmak garip ve yalnız kalmak demektir. Çünkü hak zor, hakka taraftar olmak zor. Mesela birbirinize hakkı ve sabrı tavsiye edin diyor değil mi? Neden hak ve sabır tavsiye ediliyor? Çünkü hakkı tavsiye ettiğinde ve o hak tutulduğunda valla sabır edilecek birçok şeye muhatap olursunuz. Çünkü hakka taraftar olmak zor, hakkı tutup kaldırmak zor, hakkı, hakkın ikamesi zor. Bütün bunlar çok zor. Çünkü her zaman için kötülük fazla sayı itibariyle. Ama hak taraftarları gerçek manada eğer olurlarsa o az olan iyiler çok olan kötülere hep galip gelir. Tarih boyunca böyle olmuştur. Mesela hak batıl mücadelesine bakın. Çok azdır tarih sahnesinde hakkın taraftarlarının sayıca çok olduğu yerler. Çok azdır yani, böyle sayılı birkaç tane işte örnekten bahsederiz. Genel itibariyle her zaman için hakkın taraftarları sayı itibariyle az ama batılın taraftarları sayı itibariyle çok olmuşlardır. Peki kim galip gelmiştir? Elbette ki hak galip gelmiştir. Nihayetinde de böyle olacak. Onun için azlardan olmak, azlardan olup da o azlığın hakkını yerine getirmek çok önemlidir. Burada bu vesileyle bir güzel hatırayı da hatırlatarak sözlerimizi bitirmiş olalım. Hazreti Ömer'in hilafet günlerinde birisi bir dua ediyor, içten bir dua, öyle bir dua ki Hazreti Ömer böyle bakınca merak ediyor bu şahıs nasıl bir dua ediyor diye. Yaklaştığında şahsın şöyle dua ettiğini duyuyor. Allahümme ic'alni minel kalil, Allahümme ic'alni minel kalil. Allah'ım beni azlardan kıl, Allah'ım beni azlardan kıl.
Hazreti Ömer bir anda hiddetleniyor ve diyor ki o şahsa, bu nasıl dua diyor, böyle bir dua mı olur? O şahıs diyor ki sen Kur'an'ı okumuyor musun ey emir el müminin? Allah Kur'an'ında demiyor mu? Ekserun nas şükretmez, ekserun nas iman etmez, ekserun nas aklını kullanmaz. İşte ben de ekserun nas, yani insanların çoklarından değil azlarından olmak istiyorum diyor. Hazreti Ömer hemen hak karşısında duran birisidir biliyorsunuz. El vakkaf indel hak, hak duyduğu zaman, hak söz duyduğu zaman asla orada hareket etmez ve hakkı kabul eder. Orada kabul ediyor. Bu şahıs bile benden daha iyi Allah'ın kitabını bilip biliyor diyor ve o şahsın duasını tekrar ediyor. Onun için biz de o duayı yapalım ve az olmamıza hiç takılmayalım. Az olacağımızı söyledi zaten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ki bize garipler olarak selam gönderdi biliyorsunuz. Azlar, o garipler az olacaklar ve o gariplere selam olsun dedi. Yani buradaki gariplik işte çoklarının içerisinde farklı bir dert sahibi olmaktır. Farklı bir ızdırap sahibi olmaktır. Herkes aynı şeyi yapmış olmasına rağmen yine de hakkın yanında yer alma adına gayret içerisinde olmaktır. Asla bu manada çoğunluğa uymamaktır. Çoğunluğun baskısına eyvallah dememektir. Kınayıcının kınamasından korkmamaktır. Hak ne diyorsa hakkın sesini tutup kaldırma adına sorumluluğunu ortaya koymaktır. İşte bunu söylüyor. Onun için hiçbir zaman şeytanın ve yandaşlarının çokluğu onların galibiyeti anlamına gelmiyor. Hak her zaman üstün olacaktır. Bunu bilip hakka taraftar olmak ve hakkın ikamesi için çalışmaktır asıl olan. Allah bizi bundan geri koymasın ve her daim bizi hakka taraftar olanlarla beraber inşallah mücadele edenlerden eylesin.